Evet kıymetli arkadaşlarım, kıymetli kardeşlerim, hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fenerbahçe Beko Euroleague'de şampiyon oldu, Abu Dhabi'de şampiyon oldu ve tam da Fenerbahçe'ye yakışır bir şampiyonluk oldu. Çünkü neden diyeceksiniz? Arkadaşlar EuroLeague yani tabiri caizse Avrupa'nın Şampiyonlar Ligi, yani basketboldaki gerçek Şampiyonlar Ligi. Öyle hani birilerinin kayırıldığı, birilerinin kollandığı bir lig değil. Hani benim işte dayım var, benim işte teyzem var, amcam var, ne bileyim yanağımı okşatayım, bir şeyler yaptırayım falan, beni şampiyon yapsınlar desem bile yapmazlar. Çünkü e, Fenerbahçe ya da bir başka takım fark etmiyor. Sadece ve sadece orada hak eden kazanıyor. Fenerbahçe Monaco'nun Monaco Monaco'nun Monaco Monaco'yu biz ne yaptık? Ha, yendik. Ee, <laughs> şimdi kıymetli arkadaşlar, Fenerbahçe Beko'nun ikinci kez kupayı müzesine götürmesi, ikinci yıldızını bilerek, hak ederek helalinden tertemiz kazanması tabii ki de birilerinin zoruna gitmiştir. Normal. Niye zoruna gidecek? Çünkü onlar adaletin düşmanı. Onlar dürüstlüğün düşmanı. Onlar insanlığın düşmanı. Ben bir Fenerbahçe taraftarı olarak her zaman şunu söylüyorum. Arkadaş, ben hangi kupayı helalinden temiz kazanıyorsam o kupa benim için en güzel kupadır, en büyük kupadır. Üstüne üstlük Türk Hava Yolları Euroleague'de iki bin yirmi dört yirmi beş sezonun şampiyonu Fenerbahçe oldu. Yani ben Avrupa'nın en büyüğüyüm dedi. Bakın bu kupaya gelmeden önce Beşiktaş maçına bir rotasyonla falan çıkmıştı Fenerbahçe ve orada kaybetmişti. Tabii ki de Beşiktaşlılar kutlama yapmışlardı. Haklılar da. Çünkü niye toplam on senede üçüncü kez galip gelmişler Fenerbahçe'ye karşı? Normaldi. E, taraftar ıslıklıyordu, normaldi. Çünkü her mağlubiyet Fenerbahçe taraftarında tabii ki öfkeye, sinire neden olabilir. Ve bunun akabinde Fenerbahçe gidip Monaco'yu, birçok Galatasaraylı'nın has takımı olan Monaco'nun resmen Monaco'du. Du, şey, Melih Mahmutoğlu. Ne demiş Melih Mahmutoğlu? Biz yanak okşatmadan şampiyon olabiliyoruz demiş. Ya bir şey söyleyeceğim. Hani bazı sözler vardır böyle duvara asarsın. Ne bileyim dersin ki tarihe meydan okuyorum ben bu sözde. Bu söz yankılansın dersin ya. Çok mutluyuz. Yeni yeni kendime geliyorum. Bazı takımların bugün herhalde şampiyonluk kutlamaları varmış ama ben bir kere daha Fenerbahçeli olduğum için gurur duyuyorum. Çünkü bu kulüp her zaman dik duruşuyla kendisini göstermiş, ispatlamış bir kulüp. Bu kulübün bir parçası olduğum için çok gurur duyuyorum. Biz yanak okşatmadan da şampiyon olabiliyoruz.
Algı yapmıyoruz. Algı yapan bazı kulüpler çocuklar Fenerbahçeli olmuyor diye bir algı var. Ama bugün herkes Fenerbahçe'nin ne kadar büyük bir kulüp olduğunu, dünyanın en büyük kulübü olduğunu gördüğüne inanıyorum ben. Bütün çocukların da bizi sevdiğine inanıyorum. elli sene, yüz sene de bu kulüp şampiyon olmasa Fenerbahçe büyüklüğü ne kupa ne şampiyonluk büyüklüğüdür. O yüzden bir kere daha gurur duyuyorum bu takımın ve bu camianın bir parçası olduğum için diyor. Ben açık söyleyeyim, bir Kayserili olarak ben Kayseri'de bu kadar Fenerbahçe aşığının olduğunu tahmin etmiyordum. Ya da şöyle söyleyeyim, bir EuroLeague maçına, EuroLeague finaline insanların pazar günü hani dinlenmesini, e, tatilini bırakıp e, geleceğini zannetmiyordum. Ama Shorts videolarında da görmüşsünüzdür, birçok Fenerbahçeli kardeşim. Daha bir de şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Kayseri'deki e, Talas paraşüt alanında tam maçın bitişinde birine bir şey oldu. Ve direkt yani yayınlayan yerde yönetim panelinde sesi kıstılar, dediler ki aranızda doktor var mı? Birisi fenalaştı, ambulans buraya gelsin falan. İnsanlar tam eğlence yapacaklar. Eyvah dedik, birinin başına bir şey geldi. Dağılmaya başladı insanlar. Yani ne güzel kutlama yapılıyor falan. Sonra dediler ki tamam sıkıntı yokmuş dediler. Ee, hani kalan kalabalığın belki de yarısı ancak kalmıştı. Bir defa bir anons yaptılar. Dediler ki arkadaşlar şimdi konvoy yapıyoruz. Kayseri Meydanı'ndan Sivas Caddesi'ne, oradan tekrar gelip merkezde dedi. Orada ses gitti. Yani doğru düzgün e, anons da yapılmadı. Eğer doğru düzgün bir anons yapılıp arkadaşlar işte Kayseri'de konvoy yapacağız, ardından meydanda toplanıp şampiyonluk kutlayacağız deseler de çok daha farklı olurdu. Ama inşallah önümüzdeki sene biz şampiyonluğu kutlarız. Birçok kardeşim gerek benim ricamla gerek benim kızımın ricasıyla kanala abone oldular. Hepsine hoş geldin diyorum. Aynı zamanda Kayserili bütün hemşehrilerimi de destek için buradan çağrıda bulunayım. Desteklerinizi bekliyorum Kayserili hemşehrilerim. Ee, ve hani dediğim gibi dikkat edin videolara. Hani gençler Fenerbahçeli olmuyordu. Yani yanlış anlamayın. O saatte, gecenin o saatinde kızlar, erkekler, kadın, hani genç, yaşlı herkes oradaydı. Ve gittikçe de artıyordu sayı. Tabii benim küçük kızım bir rahatsızlığı olduğu için biz erken gelmek zorunda kaldık ama yine de ben şunu söyleyeyim. Fenerbahçeli sayısı giderek artıyor. Çünkü Fenerbahçe taraftarı adalete inanıyor ve adaletin, ilahi adaletin bir gün er ya da geç ortaya çıkacağını biliyor. Maçın bitişinde Aziz Yıldırım'dan güzel bir açıklama gelmiş. Fenerbahçe eski başkanı değil, efsane başkanı Aziz Yıldırım'dan Fenerbahçe için efsane bir, bir açıklama gelmiş. EuroLeague zaferinin ardından ne diyor? Dünyanın en güzel takımı unvanını taraftarlarımızca hak etmiş. Çok büyük emekler verilerek turnuvanın devleriyle yarışır pozisyona gelen ve sekiz yıl önce ülkemize Avrupa'nın en büyük kupasını getiren erkek basketbol takımımız Fenerbahçe Beko bugün bu gururu camiamıza ve ülkemize bir kez daha yaşatmıştır diyor. Ben bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Yanlış anlamayın beni. Bana da kızmayın.
Yani ben yine söylüyorum. Benim hani ana branşım futbol. Ben futbolu daha çok seven bir insanım. Yanlış anlamayın. Tabii ki de futbolu daha çok seven bir insan olarak futbolda şampiyonluk istiyorum. Ama futbolda şampiyonluk çok zor. Niye? Yanak okşatmalar, şunlar, bunlar vesaireler. Hani engel olan çok şey var. Ve maalesef Fenerbahçe'mizin mevcut yönetimi de, Ali Koç yönetimi de birçok şeye engel olamadı. Olamadığı için de durum bu. Neyse, Aziz Yıldırım'a döneyim tekrar. Bu büyük başarıya ulaşma yolunda Sayın Başkan Sayın Ali Koç ve şube yöneticilerine, baş antrenörümüz Sarunas Jasikevicius'a ve ekibine, emeği bulunan tüm oyuncularımıza ve profesyonellerimize teşekkür ediyor. Bu başarının camiamıza hayırlı olmasını diliyorum diyor. Bakın dikkat edin arkadaşlar. Yani e, ne kendini ön plana atıyor, ne başkasını ön plana atıyor, ne hani emeği inkar ediyor, ne başka bir şey yapıyor. Yani hem Jasikevicius'u övüyor, hem Ali Koç'u övüyor, hem basketbolcuları övüyor. Olması gereken de bu. Şimdi ben buraya niye geldim? Niçin geldim, nasıl geldim? Şimdi Jasikevicius'un da tabii ki de açıklamaları var. Ama ben bunu internetten bulup kendinizin okumanızı istiyorum arkadaşlar. Yani Varank ve Kasapoğlu'ndan Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'a baklava ikramı vardı. Onu sonra konuşuruz. O sonranın konusu. Şimdinin konusu değil. Hocam işte o yanak okşatıyor, bizimkiler de baklava yiyor, öyle şampiyon yapılıyor. İşte Avrupa Ligi'nde baklava da yesen, yanak da okşatsan şampiyon yapılmıyorsun arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Şampiyon yapılmıyorsun. Bu arada seksen bir yetmiş yenmişiz. Yemin ediyorum kaç kaç yendiğimizi bilmiyorum. O kadar heyecanlıydım. O kadar e, güzel bir ortam vardı. Kayseri'deki bütün Fenerbahçeli dostlarıma selamlarımı iletiyorum. Lütfen ama lütfen birlik olalım. İnşallah iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonunun futbolda Süper Lig şampiyonu Fenerbahçe olduğu zaman bu kutlamayı daha da güzel, daha da kapsamlı, daha da müthiş bir hale getirelim. Aynı zamanda sözüm söz olsun. Ben bir de <laughs> Konya Ereğli'de bu e, şampiyonluk kutlamasını yapacağım. İnşallah onu da yaparız. Şimdi ben şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Aziz Yıldırım Fenerbahçe'nin efsane başkanıdır. Çok da güzel bir açıklama yapmış. Çok da güzel bir kutlama yapmış. Kendisine buradan kucak dolusu selamlarımı iletiyorum. Ellerinden öpüyorum. Gözlerinden öpüyorum. Bize böyle bir e, takım bıraktıkları için. Bize böyle bir emanet bıraktıkları için. İkincisi e, Ali Koç EuroLeague şampiyonluk kutlamasına Legante'yi getirecekmiş diye bir şey var. Bu doğru değil arkadaşlar. Bu troll. Bu haber gerçeği yansıtmıyor. İkinci soru söyleyeceğim. Ali Koç'un açıklamaları var.
Ben Ali Koç'un açıklamalarına çok takıldım. Şimdi şampiyonluk sonrasında büyük sevinç yaşamış, normaldir, yaşayacak kulübün başkanı. Ne kadar da futbolda rezil bir durumda olsak da derbiler oynanırken gidip Amerika'da doğum günü kutlasa da ben dahil birçok kişi yedi sene futboldaki başarı e, durumuna Fenerbahçe tarihinin en kötü durumu desek de basketbolda da EuroLeague şampiyonluğu başka bir olaydır. Şöyle söyleyeyim size, bu sene Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'ne kalıp Şampiyonlar Ligi şampiyonu olsa, aynı zamanda da Süper Lig'de şampiyon olsa, bir de Türkiye Kupası'nı getirse, sezona da Süper Kupayla başlasa, çıkıp da olsun Ali Koç kazandırdı ama Allah belasını versin demez kimse. Herkes der ki ya tebrik ederim. Bak demek ki yapılabiliyormuş. Doğrusu bu. Biz bu yüzden tepkiliyiz der. Biz Ali Koç'a şahsından dolayı tepkili değiliz. Biz Koç soyadından dolayı tepkili değiliz. Biz birileri gibi Ali Koç'u işte sabetayist şu bu falan ilan etmiyoruz. Ne bileyim Yahudidir, şöyledir, böyledir demiyoruz. Biz Ali Koç'a işte yalı çocuğu, bilmem FETÖ'nün e, Türkçe Olimpiyatları platin sponsoru şu bu demiyoruz arkadaşlar. Biz bak biz sadece ve sadece Fenerbahçe'ye yaşattığı başarısızlıktan dolayı kızıyoruz. Biz Fenerbahçe taraftarına verip de tutmadığı sözlerden dolayı kızıyoruz. Ya ben kendi adıma söyleyeyim. Ya yedinci sene başkanlıkta çocuklarımı, eşimi aldım. Şampiyonluk kutlamasına gittim. Hani son anlara yetişebildim. Başka bir işimiz vardı. Anca bitirebildik. Eşime, kızıma, hani kızlarıma dedim ki nasıl dedim. Nasıl yani güzel bir şey mi? Mükemmel bir şey. Keşke bir daha olsa dedi. E gözlerim doldu. Dedim ki ya kim bizden şampiyonluklarımızı çalıyorsa, kim şu çocukların yüzünün gülmesini engelliyorsa Allah bildiği gibi yapsın dedim. Ben yine söylüyorum. İnşallah bu zamana kadar çalınan şampiyonluklarımız son bulur. Artık Fenerbahçe hak ettiği şampiyonluklara uzanır da bu çocuklar da hak ettikleri o kutlamaları, güzel kutlamaları hep birlikte yaparlar. Bizler de mesut bahtiyar oluruz. Şimdi Ali Koç'un açıklamalarına geçeceğim. Dediğim gibi biz Ali Koç'un şahsına, soyadına, şirketine, holdingine, eşine, kızına, çocuklarına öfkeli değiliz. Biz Ali Koç'un kendine öfkeliyiz. Çünkü biz Ali Koç geldiği zaman bayram etmiştik. Aynı böyle kutlamalar yapmıştık. Demiştik ya Fenerbahçe'nin başına işi bilen, Aziz Yıldırım'ın yanında staj görmüş olan zengin bir başkan geldi. Fenerbahçe'nin borcu biter, yıldızlar üst üste gelir falan. Yani yaşamadığımız rezalet kalmadı. yedi senedir yaşadıklarımızı tek tek saymaya kalksam, yani şu anda bile Ali Koç'a karşı nötr olan herkes Ali Koç'a kızmaya başlar. Der ki ulan hakikaten bunu da yaşattı. Ulan bunu da yaşattı der. Bu kadar şeye rağmen Ali Koç'un kupa sonrasında yapmış olduğu açıklama beni derinden üzdü. Derinden yaraladı.
Bak Sayın Ali Koç, hala anlamıyorsun. Şapkanı önüne alıp özür dileyip arkadaşlar sonuna kadar haklısınız. Ne deseniz haklısınız. Beni hain de ilan etseniz haklısınız. Yapının adamı da deseniz haklısınız. Projede deseniz haklısınız. Çünkü ben sözümü tutamadım size deyip söze girmen lazımken bakın Ali Koç ne yapmış arkadaşlar. Tarihi bir gece ikinci şampiyonluğumuz iki bin on beşten beri yedi kere kaldık. İnşallah devamı gelir diyor. Final Four'a şey, yedi kere kalıp finale dördüncü kez çıkmıştık. Herkesin olağanüstü bir emeği var. Herkes de burada. Fenerbahçe Beko için çalışan herkes burada. Kimseyi geride bırakmadık. Hep birlikte kutluyoruz. Hocamızın çok büyük emeği ve katkısı var. Sezonun sonuna doğru performansımız iyice arttı. Fenerbahçe'nin şampiyon olmasını isteyen Fenerbahçelilere armağan etmek istiyorum. Bakın. Bu cümleler acayip yanlış cümleler. Ülkemize armağan etmek istiyorum. İnşallah daha fazla sevinç gözyaşları dökeceğimiz başarılarımız yola camiamıza ve ülkemize hayırlı olsun. En çok da bu gece kazanmamızı isteyen Fenerbahçelilere armağan olsun. Ve akabinde ne diyor biliyor musunuz arkadaşlar? Kazanmamızı istemeyenler var diyor. Bak, Fenerbahçe'nin kazanmasını isteyen gerçek Fenerbahçelilere armağan ediyorum. Çünkü içimizde kazanmamızı istemeyen Fenerbahçeliler de vardı. Şimdi bu cümle orada söylenecek cümle mi? Bak ben bunun takdirini size bırakıyorum. Ya arkadaşım farkında mısın bilmiyorum. yedi senedir Fenerbahçe taraftarının anasını ağlatanlar var. Evet yapı var, yapı yok diyen kişinin ben her şeyini sorgularım. İnsanlığını da sorgularım, dürüstlüğünü de sorgularım, adamlığını da sorgularım. Yapı var. Galatasaray'ın şampiyon yapılmasını sağlayan bir yapı var mı? Kesinlikle var. Katiyen var. Yani inandığım bütün değerler üstüne yemin edebilirim. Yine aynı şekilde Galatasaray'ın rakiplerinin, futbolcularının işte kalpleriyle akıllarının çelişmesi olayı var. Galatasaray'a karşı mücadele gücünün Fenerbahçe'ye karşı mücadele gücünün daha az olduğu gerçeği var. Hepsi var. Ama bunun yanında Fenerbahçe derbi yaparken, Fenerbahçe derbiye çıkarken Amerika'da yani doğum günü kutlayan bir başkanımız da var. Yahu sen Fenerbahçe stadına gelmiyorsun, diyorsun ki ben totem yapıyorum, ben uğursuzluk yapıyorum. O zaman bırak. Ben varken Fenerbahçe'yi şampiyon yapmayacaklar diyorsun. O zaman bırak. Şunu yaptım, bunu yaptım. Geldiğin günden beri yaşadığımız birçok rezillik var. Çıkmışsın, bir tanesini daha ekliyorsun. Ya Fenerbahçe'nin şampiyon olmasını isteyenlere armağan ediyorum diyor. İnşallah daha fazla sevinç gözyaşları dökeceğimiz başarılar yolda. Camiamıza, ülkemize hayırlı olsun. En çok da bu gece kazanmamızı isteyen Fenerbahçelilere armağan olsun. Yani istemeyenler de vardı. Ya Avrupa şampiyonu olmuşuz. Fenerbahçe taraftarının bir kısmına sallama derdinde.
Ya bak ben şunu söyleyeyim. Başta Ali Koç olmak üzere emeği geçen herkesin eline sağlık. Herkesin yüreğine sağlık. Herkese teşekkür ediyorum. Dibine kadar helal olsun. Biz kutladık. Gecemizi güzel bir şekilde kutladık. İyi ki de ben o kutlama esnasında bu açıklamayı görmemişim. Yoksa oradaki kalabalıkla birlikte topluca bir günah pointslerimizi arttırırdık. Ya ben yine söylüyorum. Ben yine Ali Koç'un istifa etmesi gerektiğini düşünüyorum. Ve Eylül ayında çok geç seçim olacağını düşünüyorum. En erken Haziran'da, olmuyorsa Temmuz'da seçim yapılması gerektiğini düşünüyorum. Bak Aziz Yıldırım'ın açıklamasına bir bakın. Efsane başkan. Ne taraftara bir çatma var, ne moral bozucu bir cümle var. Ya yaptığı açıklamaya bak. Herkese teşekkür ediyor, tebrik ediyor, kutluyor. Ona göre de Ali Koç başarısız. Ona göre de yönetim değişmeli. Ona göre de yönetimde Fenerbahçe düşmanları var. Ona göre de e, Aziz şey, Ali Koç'un sağına soluna aldığı elemanlar içerisinde Galatasaraylısı var. O da bizim gibi kızgın, öfkeli. Ama bir Aziz Yıldırım'a bakın. Birleştirici, bütünleştirici, camiayı bir arada tutan açıklama. Bir de Ali Koç'a bakın. Kongre kaygısı içinde, sevinci kursaklarda bırakma niyetiyle, birilerine sitem etmek gibi, hani sosyal medya tabir ediyorlar ya, kezbanlık yapıyor diye. Ya trip atma, ergen tribi şeklinde. Ama Sertaç Komşuoğlu bir müjde verdi. Dedi ki Sertaç Komşuoğlu, taraftarlarımız yarını beklesin. Çok güzel bir sürpriz hazırlıyoruz Ali Koç'la beraber. Acaba istifa mı edecekler? Acaba seçim Haziran'da mı olacak? Vallahi bak, taraftarımız yarı, yarını beklesin. Ali Koç ile beraber büyük bir sürpriz yapacağız. Ulan diyorum acaba hani seçim hani Haziran, Temmuz. Bu arada Ahmet Çakar şey diyor, Fenerbahçe'nin şampiyonluğunu herkes paylaştı. Mourinho'dan tık yok dedim. Ee, akabinde hani aradan çok süre geçmedi arkadaşlar. Jose Mourinho ve Ferdi Kadıoğlu'ndan şampiyonluğu tebrik paylaşımı geldi. Ya evlatlarımız tek tek paylaşımda bulunuyor. Ben bugün ne dedim biliyor musun? Daha doğrusu dün gece. Ulan dedim, Ferdi gitmeseydi biz şampiyon olur muyduk acaba dedim. Sonra dedim ki yok. Biz şampiyonluğu ilk devre kaçırdık. Çünkü ilk devre bizim çok fazla hakkımız yendi. Maalesef yönetimimiz arkamızda duramadı. Yönetimimiz takımı savunamadı. Ee, neyse Ali Koç'un konuşmalarını bitireyim dur. Ülkemiz için çok önemli, iki bin on beşten beri Final Four'a en çok katılan takım biziz. Buna rağmen bir şampiyonluğumuz vardı. Obradovic'den sonra sendeledik falan diyor. Sayın Cumhurbaşkanımız biter bitmez ilk arayan kişi oldu. Sağ olsun o da hem camiamızı hem takımımızı kutladı. Ülkemize bu kupayı getirmenin ne kadar önemli olduğunu söyledi. Sevincimizi paylaştığı için teşekkür ediyorum. Ben yine aynı şekilde Sayın Cumhurbaşkanımızdan bir ricada bulunmak istiyorum.
Yani lütfen futbolda adalet gelmesi için siz de azami ölçüde çalışın. Yani yasa dışı bahis reklamını sırtına alan takımın eksi dokuz puanın, yani eksi dokuz puan cezalı, cezası ile cezalandırılması lazım. O şekilde maça çıktığında üç puanının silinmesi lazım. O maçı hükmen mağlup sayılması lazım. Yani bu mantığa göre Galatasaray'ın şampiyonluk kutlamasının kursağında kalması lazımdı. Yani yanlış anlamayın ama hiç kimse bunun üstüne düşmedi. İşte kara borsa bilet skandalının üstü kapatıldı olarak biz düşünüyoruz. Yani bir şey diyemeyeceğim arkadaşlar. Bu arada Ali Koç'un konuşmalarının dezenformasyon olup olmadığını soranlar var. Videosu var arkadaşlar. Videolu şekilde de izleyebilirsiniz. Hani on iki numarada paylaşmış bunu. Tabii telif hakkı gereği paylaşamıyoruz. Ali Koç diyor ki bu şampiyonluğumuzu bu gece Fenerbahçe'nin kazanmasını isteyenlere armağan ediyorum. İçimizde bunu kazanmamızı istemeyenler vardı. Gerçek Fenerbahçelilere armağan ediyorum. Birkaç kere diyor bunu. Sadece basketbolda değil tüm branşlarda şampiyonluklar yakın demiş. Yani ben bir şey söyleyeceğim. Ee, sezon oynanırken benim bir cümlem vardı. Dedim ki Ali Koç'un bir inanışı var. Hani Galatasaray'a bir operasyon yapılacağı, yasa dışı bahisten dolayı bir operasyon yapılacağına dair e, bir düşüncesi var dedim. Bilmiyorum ne kadar doğru, ne kadar yanlış. Hani olacak mı, olmayacak mı çok bir fikir sahibi değilim ama keşke böyle bir şey olsa. Bu arada Galatasaray demişken aklıma iyi geldi. Şimdi Galatasaray yönetimi Fenerbahçe'nin finalde eleneceğini düşünüyor. Böyle bir zekaya sahipler. Çünkü Max G S dediğimiz olay bu. Kutlamaları geciktiriyor. Normalde çoktan bitmiş olacaktı. İnsanlar evine dönecekti. Ancak Balkanlardan gelen soğuk hava kütlesinin yurdumuza giriş yaptığı o dakikalardan itibaren başlayan yağışla birlikte Galatasaray taraftarı sudan çıkmış fare yavrusu gibi olmuş durumdalar. <laughs> Nusret Fenerbahçe'nin EuroLeague kupasını kaldırdı diyor. Bu da her yerde ya. Şimdi Fenerbahçe'nin de şampiyon olduğunu duyan Galatasaray taraftarı iyice çileden çıkıyor. Yani hem bizi sıçan gibi ıslattınız diyor. Su sıçanına benzedik diyor. Hem de e, yani Fenerbahçe güya başarısız olacaktı, biz de gülecektik edecektik diyor. Yuhluyorlar. Yani bir şampiyonluk kutlaması bu kadar rezil olabilir. Normal. Niye? Helalinden olsaydı o kutlama hiçbir sıkıntı olmazdı. Ama haram olunca demek ki böyle oluyor. Neyse. E, son kutlamanız olur inşallah. Bir daha kutlayamazsınız. Onun dışında ben bir şey söyleyeceğim. Fenerbahçe Beko'ya dair kötü bir haber vereyim. Tarık Biberovic'in Memphis Grizzlies'la anlaştığını, Nigel Davis'in de N B A'ye gideceğini söyleyenler var. Yani inşallah bu haberler yani öylesine çıkmış haberlerdir.
Yani bir şey demeyeceğim. Gerçi Nigel biraz şeydi ya. Sanki kupaya tam gelmemiş gibi de. Çok da mühim değil demek istiyorum ama diyemiyorum. Hayırlısı olsun ya. Neyse, gidenin yerini aratmayız. Bu arada Ali Koç'tan Aziz Yıldırım perdesinde, yani bu dev perdede ikinci round olacak. Çünkü daha önce de söylemiştim size. Aziz Yıldırım Euroleague'e odaklanmamız gerektiğini söylemişti. Ve Euroleague'e odaklanan Fenerbahçe'nin yolundan sapmaması için, şaşmaması için toplantıyı daha ileriye erteleyelim demişti. O toplantı ertelendi. Bu hafta muhtemelen ve muhtemelen görüşme gerçekleşecek. Hatta çünkü görüşme gerçekleşmesi de şöyle söyleyeyim size. Bir taraftan başarılar tebrik edilecek, bir taraftan sevinçler, e, birlikte kutlanacak. O yüzden de bu görüşmenin bu hafta olmasını bekliyoruz. Bakalım ne sonuç çıkacak ama seçim tarihi bence erkene çekilecek. Bak ben hala söylüyorum, ben seçimin erken olacağı görüşündeyim. Temmuz'da olacağı görüşündeyim. Bakalım arkadaşlar nasıl olacak, nasıl edecek. Bu arada bugün Fenerbahçe'mizin ligde sondan bir önceki maçı var. İşte biz Ali Koç'a bu yüzden kızgınız. Fenerbahçe kadrosunda altı eksik var. Atakaş, Hatayspor rakibimiz ve kamp kadromuzda altı futbolcu yer almadı. Bakın işte Ali Koç'a kızgınlığımın en büyük sebeplerinden birisi burası. Şimdi kimler yer almadı? Fred sarı kart cezası. Normal. Livakovic yok. Mert Hakan Yandaş yok. Burak Kapacak yok. Diego Carlos on bir milyon dört yüz yetmiş bin euroyu bayıldığımız Diego Carlos yok. Allan Saint Maximin sekiz milyon euro kiralama bedeli verdiğimiz Maximin yok. Şimdi düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Mert Hakan'ı saymıyorum. Hani aldığı para zaten çok bir para değil de. on bir nokta kırk yedi bonservis, yıllık üç buçuk milyon euro verdiğimiz Diego Carlos ortada yok. sekiz milyon euro kiralama verdiğimiz Maximin ortalarda yok. Yani yaklaşık Fenerbahçe'nin yirmi iki milyon eurosu ortada yok. Hadi ben buna Mert Hakan Yandaş ve Burak Kapacak'ı da bir milyon euro olarak ekleyeyim. yirmi üç milyon euro ortada yok. Livakovic transfer görüşmesinde doğrusunu söyleyeyim arkadaşlar. Livakovic'in Fenerbahçe'de olmasını beklemeyin. Yani böyle bir kadroyla çıkıyoruz. En Nesyri, Edin Dzeko, Cenk Tosun, Talisca yine aynı şekilde hücum hattında. dört dört ikiye benzer bir kadroyla çıkacağız yine. E, Mourinho bu arada kafaya koymuş durumda. Fenerbahçe'nin önümüzdeki sene artık herkes dörtte oynayacağından emin olabilir arkadaşlar. Fenerbahçe önümüzdeki sene dört iki üç bir oynayacak. Ama Mourinho'yla ama başka bir isimle. Ha bu arada Mourinho da kutlamayı geç yapınca ya da yapmadı zannedince insanlar şey dedi, demek ki gerçekten gidiyor dedi. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Şu anda bütün Avrupa Fenerbahçe'yi konuşuyor arkadaşlar. Bugün de medyadaki haberlerde görebilirsiniz. Yani ne diye konuşuyorlar? Ee, mesela Bazı gazetelerden İtalyan basını ne diyor? Papa'nın ve FETÖ'nün etkisi olmadan şampiyon oldu Fenerbahçe diyor. İspanyol basını ne diyor? Türkiye'nin en büyüğü yine en büyük, Avrupa'nın da en büyüğü. Ee, Almanya ne diyor? Kıskandığımız Türkiye'nin en büyük takımını yine kıskanıyoruz. EuroLeague şampiyonu oldular diyor. Fransa ne diyor? Bizimkilerden daha büyük başarı elde etti. Bizimkilerin Monaco'yan Fener, Fener ne? Ee, bizimkileri yenen demek istiyor herhalde. Fenerbahçe Avrupa şampiyonu oldu diyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin Pensilvanya eyaletinde yayın yapmakta olan The Lionist adlı, herhalde aslan manasında değil mi? Lionist dediği. Aslan şey Lionist adlı haber bülteni ne diyor? Ölmüş liderimizin kemiklerini sızlattılar. Bunlar bizimkilerin şeyini unuttu. Neyse. Bir şeyler söylüyor. Yani Avrupa basını şu anda Fenerbahçe'nin şampiyonluğunu kutluyor arkadaşlar. Ve hiç kimse hakemlerle, yapıyla, ne bileyim aklı ve kalbi çelişen rakiplerin futbolcularıyla ya da mücadele etmeyen takımlara karşı alınan galibiyetlerle, ne bileyim yasa dışı bahis reklamını sırtına geçirip onun üstünü kapatmayla, kara borsa bilet skandalının üstünü kapatmayla, gerçeğe aykırı beyanat verdiklerini Erden Timur'un itiraflarına rağmen araştırılmayan bazı kontratlarla, mukavelelerle kimse ilgilenmiyordur. Şu anda herkesin ilgilendiği Fenerbahçe'nin şampiyonluğu. Gün Fenerbahçe'nin şampiyonluğunu kutlama günüdür. İnşallah Ali Koç da kendine bir çeki düzen verir. Fenerbahçe taraftarının niye bu kadar tepkili olduğunu anlar arkadaşlar. Şimdi imza sayısı bireysel olarak imza sayısı kampanya öncesi bireysel olarak kulübe gönderilen sayısı bilinmeyen imzalar hariç dokuz bin lira aşmış durumda arkadaşlar. Bu resmi bir açıklama. İmzalar teslim etmek için iyice artması beklendiğini duyuruyoruz. Artık EuroLeague bitti. Ligde de Fenerbahçe'nin heyecanı kalmadı. O yüzden artık herkes kesin bir şekilde seçim erken olsun diye bunu yapacak arkadaşlar. Yani inşallah güzellikler bizimle olur. Ben şunu söyleyeyim. Fenerbahçe Başkanı'nı imza ile göndermek hoş değil. Ancak Fenerbahçe Başkanı'nın ve yönetim kurulunun da taraftarla şu anda kanlı bıçaklı olması da hoş değil. Umarım orta yol bulunur. Bakalım önümüzdeki günlerde bizi ne bekliyor? Sertaç Komsuoğlu'nun vereceği müjde Mourinho'nun gitme müjdesi mi? Ki ben bu müjdeyi size veriyorum. Ali Koç'un bırakma müjdesi mi? Ki Ali Koç Eylül ayını bile kabul ediyorsa iş başkadır. Yoksa başka bir müjde mi? Hep birlikte izleyeceğiz arkadaşlar.
Bir de e, Süper Lig'den düşen dördüncü takımda Bodrum F K olmuş. Bodrum F K Galatasaray'a altı puan hediye ediyor dersene. Hocam daha yeni çıktılar. Olsun. Onlar bize karşı olunca hep böyle diyorlar ya. Sivasspor Sivasspor Fenerbahçe yersine altı puan hediye ediyormuş. Ben memnun oldum Sivas'ın düşmesine. Çünkü ikide bir de bize çelme takıyordu. Şampiyonluktan ediyordu. İyi oldu yani Fenerbahçe maçında ölüm kalım maçımız deyip Galatasaray maçında bizim hedefimiz bu maç değil. Biz zaten yenilmeye geldik demeye getiren takımdı. Hatayspor yani tarihi boyunca Fransızlara Hatay'ı teslim etmeyen Hatayspor'a üzüldüm açıkçası ama deprem felaketinden sonra da toparlanmaları zordu. Adana Demirspor Galatasaray'a yatsın kalksın dua mı ediyor beddua mı ediyor kendileri bilir. Ama Adana Demirspor'un düşmesinin en büyük sebebi Galatasaray'dır. İnşallah bu gerçeği hayatları boyunca unutmazlar. Hayatları boyunca bu gerçeği inşallah unutmazlar arkadaşlar. Bir kez daha şampiyon Fenerbahçe'mizin şampiyon taraftarını kutluyorum. Bugün maçımızdan önce saat on dokuz civarında bir canlı yayın açacağım arkadaşlar. Hem maç önü canlı yayın olarak hem de gelişmeleri değerlendirmek adına o canlı yayına katılımlarınızı şiddetle bekliyor. Rica ederek de istiyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.